Bizans Tarihi 2. Ünite Roma'dan Bizans'a geçiş. Soru ve cevaplarla tekrar edelim. Soru 1. Modern çağın aydınlarının Bizans adıyla andığı yapı Roma'nın bir değişim ve dönüşüm yaşayarak ulaştığı sentezden ibarettir. Bu sentezin ana unsurları nelerdir? Cevap 1. Bu sentezin ana unsurlarını Roma devlet düşüncesi, Hristiyanlık inancı, Yunan dili ve kültürü oluşturmaktadır. Soru 2. Roma Devleti'nin tarihi değişik tasnifler olmakla birlikte 3 ana döneme ayrılır. Bunlar nelerdir? Cevap 2. Roma Devleti'nin tarihi değişik tasnifler olmakla birlikte 3 ana döneme ayrılır. Bunlar krallık, cumhuriyet ve imparatorluk dönemleridir. Soru 3. Roma şehrini kimler, nerede kurdular? Cevap 3. İtalya'nın Latium bölgesinde Romus ve Romulus kardeşler M.Ö. 753'te Tiber Nehri'nin kenarında Palatium tepesi üzerinde Roma şehrini kurdular. Soru 4. Roma'nın ilk kralı kimdir? Cevap 4. Romulus'un şehrin kuruluşundan hemen sonra komşu halk Sabinlere karşı başlattığı savaş iki halkın birleşmesiyle sonuçlandı. Böylece ilk kralı Romulus olan Roma şehir devleti ortaya çıktı. Soru 5. Efsanede zalim bir kral olarak tasvir edilen son Etrüsk kralı kimdir? Cevap 5. Efsanede zalim bir kral olarak tasvir edilen son Etrüsk kralı Tarquinius Superbus'un baskılara karşı ayaklanan Roma halkı tarafından M.Ö. 509'da şehirden kovulması ve Cumhuriyet yönetiminin kurulmasıyla krallık dönemi sona ermektedir. Soru 6. Latium neresidir? Cevap 6. Latium, Orta İtalya'da merkezi Roma olan ve günümüzde Lazio olarak adlandırılan bölgenin adıdır. Soru 7. Latin ne demektir?
Cevap 7. Latin, Roma şehrindeki varlıkları M.Ö. 8. yüzyıla kadar uzanan ve Hint-Ari dil grubuna ait Latince konuşan kavmin adıdır. Soru 8. Etrüsk ne demektir? Cevap 8. Etrüsk, İtalya'da kimliklerini M.Ö. 6. yüzyıla kadar korumuş olan, bölgeye dışarıdan geldiği düşünülen ve Hint-Ari dil grubuna dahil olmayan bir lisana sahip kavmin adıdır. Soru 9. Krallık döneminde Roma halkı çeşitli toplumsal sınıflara ayrılıyordu. Büyük toprak sahibi olan aristokratlara ne deniyordu? Cevap 9. Büyük toprak sahibi olan aristokratlara patriciler deniliyordu. Soru 10. Küçük arazi sahipleri, zanaatçılar, tüccarlar ve çobanlar gibi kitlelerin oluşturduğu sınıf ne olarak adlandırılıyordu? Cevap 10. Plebler olarak adlandırılıyordu. Soru 11. Patricilerin himayesinde bulunan kimselere ne deniyordu? Cevap 11. Clients olarak bilinen yanaşmalar patricilerin himayesinde bulunan kimselerdi. Soru 12. Curiata neydi? Cevap 12. Curiata, başlangıçta soya dayalı, daha sonra servet ve nihayet yaşanan mekana göre oluşturulan halk meclisinin adıdır. Bu meclise sadece patriciler katılabilirdi. Soru 13. Populus Romanus ne demekti? Cevap 13. Populus Romanus yani Roma halkının toplumsal örgütlenmesinde en küçük birim aileydi. Mutlak bir baba otoritesine dayanan ataerkil tipte olan Roma ailesinde aile fertleri önce itaat sonra da emretmek için terbiye edilirdi. Aynı soydan gelen aileler gens adı verilen bir akraba birliği kuruyorlardı. Ortak kült, ortak mülkiyet ve ortak hukuka sahip olan gensler birleşerek daha büyük bir birlik olan kuryayı oluşturuyorlardı. Bölgesel ve siyasal bir yapılanma olan kuryaların kendilerine mahsus kültleri, mülkleri ve toplanma yerleri vardı. Halk meclisinin oluşumu ve oylama kuryaya göre yapılırdı.
Roma patrici sınıfının en büyük sosyal ve toplumsal birliği tribus idi. Krallık döneminde Populus Romanus'u 3 tribus, Ramnes, Tities ve Luceres meydana getiriyordu. Her tribusun bir siyasi lideri ve bir rahibi vardı. Her tribus 10 kuryadan, her kurya 10 gensten, her gens 10 büyük aileden oluşuyordu. Krallık döneminin sonuna doğru tribuslar bir kabile birliği olma özelliğinden çıkarak belli yerlerde oturan arazi sahiplerinin bulundukları yerel ve idari bölgeler haline geldiler. Soru 14. Krallık döneminde siyasi idari yapının en önemli kurum ve unsurları nelerdir? Cevap 14. Roma'nın başında senatonun atadığı ve tanrıların rızasını kazanmış olduğuna inanılan bir kral bulunmaktaydı. En yüksek hakim, en yüksek rahip ve ordunun en yüksek komutanı mevkiinde bulunan kral, siyasi, askeri, hukuki ve dini yetkileri şahsında toplayarak iktidarını mutlak ve en büyük kılmıştı. Rahipler ve senato kralın danışma organlarıydı. Senatonun üyeleri büyük arazi sahipleri, ailelerin reislerinden oluşuyordu ve sayısı 100 kadardı. Patricilerden oluşan halk meclisi Comitia Curiata askeri bir nitelik taşıyordu. Savaş ve barışa karar veren bu mecliste oylama kişiye göre değil, kuryalara göre yapılmaktaydı. Soru 15. Kralların yetkilerinden olan emretmek yetkisi ne olarak adlandırılmaktaydı? Cevap 15. İmperium olarak adlandırılıyordu. Soru 16. Kralların yetkilerinden olan atama ve azletme yetkisi ne olarak adlandırılmaktaydı? Cevap 16. Auspicium olarak adlandırılıyordu. Soru 17. Roma Cumhuriyeti'nde pleblerin genel olarak istedikleri nelerdi? Cevap 17. Cumhuriyet döneminin ilk 200 yılı patriciler ve plebler arasındaki yoğun mücadele ile geçti. Plebler patricilerden siyasi bakımdan eşitlik, seçme seçilme, meclislere katılma, devlet memuru olabilme, patricilerle evlenebilme haklarını istiyorlardı. Bunların dışında hukuki, dini ve ekonomik alanlarda da patricilerle eşit haklar talebinde bulunuyorlardı.
Soru 18. 12 levha kanunlarını açıklayınız. Cevap 18. Roma Cumhuriyeti'nde M.Ö. 450 yılında kanunları yazıyla belirlemek için bir komisyon kuruldu. Bu komisyonun üyesi olan hukukçulara Desemvir adı verildi. Yazıldıkları levhalar dolayısıyla 12 levha kanunları adıyla bilinen kanunlar hazırlandı. Bu kanunlarda aile hukuku, dava hakkı, borç ve ceza kanunu gibi hükümler vardı. Böylece kanunlar karşısında plebler de dahil olmak üzere tüm Roma vatandaşlarına haklı muamele görüp görmediklerini kontrol edebilme imkanları sağlandı ve patrici memurların keyfi hareketlerinin önüne geçildi. Soru 19. Kelt kavramını açıklayınız. Cevap 19. Milattan önce Avrupa'da varlıkları bilinen ve daha çok Britanya adalarında, İspanya, Fransa'da yerleşen ve kendilerine ait dilleri olan kavmin adıdır. Günümüzde Fransa'daki Britonların, İskoçların, Gallerlilerin ve İrlandalıların dillerinin Keltçeden geldiği kabul edilmektedir. Soru 20. Helenistik dönem nedir? Cevap 20. Büyük İskender'in M.Ö. 323 yılında ölümünden M.Ö. 146 senesine kadar olan 177 yıllık süreç genelde tarihçiler tarafından Helenistik dönem olarak adlandırılır. Bununla birlikte bazı tarihçiler Helenistik dönemi M.Ö. 330 ila M.Ö. 30 yıllar arasındaki 3 asırlık süreç olarak gösterirler. Soru 21. İkinci Kartaca Savaşı'nı anlatınız. Cevap 21. Milattan önce 218-201 yılları arasında yaşanan İkinci Kartaca Savaşlarında Roma denizde sağladığı üstünlüğü kullanarak İspanya, Sicilya ve Afrika'ya çıkartma harekatları düzenlerken Kartacalı Hannibal, Galya ve Alpleri aşarak İtalya'ya girdi ve Roma'ya ağır darbeler indirdi. Buna rağmen Roma Kartaca kuvvetlerini etkisiz hale getirmeyi başardı ve Hannibal İtalya'yı terk etmek zorunda kaldı. Kartaca rakibi karşısında uğradığı ağır yenilgilerden sonra İspanya ve adaları Roma'ya bıraktı ve Akdeniz'de belirleyici bir güç olma özelliğini yitirdi. Roma böylece Batı Akdeniz çevresinin rakipsiz tek siyasal gücü konumuna ulaştı.
Soru 22. Lejyon nedir? Cevap 22. İçinde süvari ve hafif piyade askeri bulundurmakla birlikte yoğun olarak ağır piyadelerden oluşan Roma askeri birliğine lejyon denilmektedir. Zaman içinde değişmekle birlikte bir lejyon 4200 lejyoner yani piyade asker ve 300 süvari yani atlı askerden oluşmaktaydı. Soru 23. Tiberius ve Gaius Gracchus kardeşlerin mücadelesini açıklayınız. Cevap 23. Senatörler ve öbür yöneticiler çabuk zengin olmanın yollarını ararken, eyaletlerde vergi toplama işini üstlenmiş olan mültezimler öncelikle kendi kazançlarını düşünerek halkı sömürüyorlardı. Kişisel hırslar ve açgözlülük, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki yurtseverlik ve fedakarlığın yerine geçmişti. Bütün bunlar halk arasında büyük tepkilere neden oluyordu. Halkın ezilmesi karşısında M.Ö. 2. yüzyılın sonlarına doğru Tiberius ve Gaius adlarında iki kardeş mücadele etmeye başladılar. M.Ö. 133'te soyluların el koyduğu devlet arazilerini yoksul halka dağıtarak bir Roma çiftçi sınıfının oluşmasını sağlamaya yönelik bir yasa tasarısı hazırladılar. Fakat bu iki kardeşin halkın çıkarlarını savunma gayretleri onların acımasızca öldürülmesiyle son buldu. Fakat onların çabalarıyla Romalılar arasında haksızlıkların ortadan kalkması için siyasal bir reform gerektiğine inanç yerleşti. Soru 24. Birinci ve ikinci Triumvirlik kimler tarafından kurulmuştur? Cevap 24. Birinci Triumvirlik Jules Caesar, Pompeius ve Marcus Crassus tarafından, ikinci Triumvirlik ise Marcus Antonius, Gaius Julius Caesar Octavianus ve Marcus Lepidus tarafından kurulmuştur. Soru 25. İlk Roma İmparatoru Augustus dönemi nasıldı? Cevap 25. Octavianus milattan sonra 14'te ölünceye kadar tam 45 yıl Roma'yı yönetti. Milattan önce 27'de kendisine yüce anlamında Augustus unvanı verilmişti. Roma'nın eskiden olduğu gibi cumhuriyetle yönetildiği izlenimini yaratmaya büyük özen gösterdi. O dönemde krallar mutlak egemenliğe sahipti. Romalılar böyle bir yönetim istemiyordu. Augustus yönetiminde Roma en parlak dönemini yaşadı. Ticaret çok büyük bir gelişme gösterdi. Roma yasaları imparatorluğun her yerinde uygulanmaktaydı.
Güçlü hükümet lejyonlarca da destekleniyordu. İmparatorluğun egemen olduğu bölgelerdeki yerli halkların haklarına saygı gösteriliyordu. Yüzyıllardan beri sürmekte olan çekişme ve kargaşanın sona ermiş olması Augustus'un başarısıydı. Halk yasaların güvencesi altında olmanın huzuru içindeydi. Augustus ölmeden önce imparatorluğa üvey oğlu Tiberius'u seçmişti. Soru 26. İmparator Caligula dönemi nasıldı? Cevap 26. Tiberius'tan sonra Caligula 25 yaşında imparator oldu. Halk babasını sevdiği gibi onu da benimsedi. Caligula başa geçtiği ilk yıllarda iyi bir yönetici izlenimini veriyordu. Ama 8 ay sonra hastalandı. Belki de bu hastalığın etkisiyle daha sonraki yıllarda dengesiz davranışlarda bulunmaya başladı. Roma'nın en tanınmış ailelerini yok etti. Cumhuriyet döneminin törelerine karşı duyduğu tepkiyi göstermek için sevdiği atını önce rahip sonra da konsül ilan etti. Bir gladyatör gibi dövüştü. Akrabalarının çoğunu öldürdü. Acımasızlığı dillere destan oldu. 4 yıl süren kanlı bir saltanattan sonra koruma görevlilerinden biri tarafından öldürüldü. Soru 27. İmparator Hadrianus dönemi nasıldı? Cevap 27. Hadrianus ülkeye çoktan özlenen barış ve bolluğu geri getirmekte başarılı oldu. 117'de imparator olan Hadrianus Roma topraklarını baştan başa denetleyerek zayıf gördüğü yerleri surlarla güçlendirdi. 122'de İngiltere'ye kadar gitti. Adanın kuzeydoğusunda İskoç saldırılarına karşın kendi adıyla anılan Hadrianus duvarlarını yaptırdı. Onun başarısı sayesinde bir sonraki imparator Antoninus Pius sanatsal etkinliklere zaman ayırabildi. Soru 28. Marcus Aurelius dönemi nasıldı? Cevap 28. Marcus Aurelius imparatorluğun doğu sınırını güvence altına aldıktan sonra kuzeydeki barbar kabileleri de bir dizi savaşla eski yerlerine sürdü. Depremler ve su baskınları Roma'nın büyük bir bölümünün yıkılmasına, tahıl depolarının zarar görmesine neden oldu. Bu da kenti kıtlığa sürükledi. Doğudan gelen veba da hızla yaygınlaştı. Tüm bunlara karşın Marcus vergileri alabildiğince düşük tutmaya çalıştı ve mahkemelerin iyi işletilmesini sağlayarak sorumlu bir yönetici olduğunu gösterdi. İmparatorluğun gücünü tehdit ettiğini düşündüğü Hristiyanlara karşı baskıcı bir siyaset izledi.
Soru 29. İmparator Neron dönemi nasıldı? Cevap 29. Milattan sonra 54'te Agrippina Claudius'u zehirledi. Yerine oğlu Neron tahta geçti. İlk 5 yıl sorunsuz geçti ancak sonraki yıllar benzeri görülmemiş bir dehşet yaşandı. Neron annesini ve karısını öldürttü. Zamanın önde gelen yöneticilerini de birer birer ortadan kaldırdı. Neron atletizm, tiyatro ve şiir yarışmaları da düzenletti. Hükümdarlığının 10. yılında Roma'da büyük bir yangın çıktı. Neron bunun ilk Hristiyanların suçu olduğunu ileri sürdü ve onlara eziyet etti. Kentin yeniden yapılması için büyük paralar harcadı. Çöküş Neron zamanında başladı. Vergi yükü altında ezilen insanlar sıkı ve düzenli çalışamaz olmuştu. Ordu siyasete karışıyor, hükümet ordunun istemlerine çoğu zaman boyun eğiyordu. Neron'un savurganlığı imparatorluğun birçok yerinde ayaklanmalara yol açmıştı. Sonunda intihar etti. Soru 30. Milvian Köprüsü Savaşı nasıl oldu? Cevap 30. Roma tahtı için hak iddia eden iki imparator Maxentius ve Konstantinos arasında geçmiştir. İlk harekete geçen Konstantinos oldu. 312 yılında büyük bir orduyla Alpleri aşıp Kuzey İtalya'ya girerek Maxentius'a karşı yürüdü. Roma yakınlarında Milvan Köprüsü'nde Maxentius bozguna uğratıldı. Bu savaşta Labarum denilen ve Hristiyanlığın kutsal sembolü olan haç işaretli bayrakları Konstantinos ordusuna taşıttı. Maxentius savaş sırasında öldürüldü. Konstantinos Roma halkı ve senato tarafından kurtarıcı olarak selamlanarak Roma şehrine girdi. Böylece Roma İmparatorluğu'nun batı tarafında tek Augustus olarak Konstantinos hakim oldu. Soru 31. Kavimler göçü nasıl olmuştur? Cevap 31. 4. yüzyılın dünya çapında en önemli gelişmelerinden biri şüphesiz kavimler göçüdür. Asya Hun İmparatorluğu'nun yıkılışıyla başlayan ve doğudan batıya bir dizi kavmin birbirini yerinden sürmesiyle muazzam bir demografik hareket olan kavimler göçünün yıkıcı etkileri Bizans İmparatorluğu üzerinde kendini göstermekte gecikmedi. Sonuç olarak Batı Roma bu göç karşısında yıkılmış ve barbar kavimler tarafından yağmalanmıştı.